Hepinize selam arkadaşlar. Ben Oyun Dünyam. Bugün sizlerle birlikte tabletten kaçacağız. Intro gelsin.
Yeah.
Geldiğine göre başlayalım. Yanımda Oyun Dünyam baba var. Baba ne haber?
Merhaba kızım.
Baba bugün <laughs> Fenerbahçe parkurundayız resmen ya. Bu ne, tabletten kaçacağımıza Fenerbahçe'den kaçacağız.
Evet. Bence şu renklerden önce bir kaçalım. Galatasaray renkleri burada.
Galata.
<laughs> Hadi bakalım, hazır mıyız?
<laughs> Hadi baba ben gidiyorum. Yarışma, yarışma, yarışma.
Hadi hadi, tabletini de sıfırladın. Format attın.
Arkadaşlar biz format attık daha demin.
Aa, ben düştüm. <laughs>
Format attık arkadaşlar çünkü benim tabletim aşırı kasmaya başlamıştı. Video çekemiyordum. Daha demin üç dört tane video çekmeye çalıştık arkadaşlar. Çekemedik çok kasıyor diye. Aslında babaannemden kaçış çekecektik de vazgeçtik arkadaşlar. Belki onu da bir hafta sonra çekeriz değil mi baba?
Evet.
Arkadaşlar burada Murder Mystery de bende kasıyordu. Babamın telefonundan çekiyordum. Ee, işte o da artık bayağı iyi gidiyor. <laughs> Hiç nefes almadan konuştum.
Benim gibi bir acemi bile seni geçiyordu. Değil mi? Kastığı zaman.
E, arkadaşlar video çekemiyordum. O, Aha, o kadar çok kasıyordu yani. Skip bir kere stage bir kere stage geçme hakkımız varmış baba.
Öyle mi?
Ama bak skip bir stage yazıyor. Buradan da buraya. Değil mi? Evet. Ben geçtim baba. Sen neredesin ya? Seni göremiyorum.
Ben mi?
Aa, aramızda iki stage var baba. Aramızda iki stage var.
Ha, yeşil kutulara mı basıyoruz?
Ne?
Yeşil kutulara basıyormuşuz.
Bir dakika arkadaşlar, şunları almam lazım. Şunu da alayım. Tamam geliyorum baba. Ay ne geliyorum ya, ben senin önündeyim. Allah baba ben yağ gibi gidiyorum. Yağ gibi gidiyorum. Kardeşim de sussa güzel olacak.
<laughs>
Baba ya.
Seni geçeceğim, geçeceğim.
Oho ben senin önündeyim ki. Ne geçiyorsun?
Ama ben artık seni geçemem.
Baba aramızda üç dört stage var biliyor musun?
Format attığın için geçemem artık seni.
Arkadaşlar ama arkadaşlar yine böyle olursa yine format atacağım bu arada, söyleyeyim.
<laughs>
YouTube hesabım şu an aslında olmayabilir arkadaşlar. Yeniden şey yaparım. Oyun dünyama girerim. Ben. Baba oho bu, bu ya bu çok kolay. Baba bunun ikinci partı gelsin mi?
Gelsin.
Oo baba görüyor musun şu kırmızı yerleri ekranına bak. Bunlara değersen ölüyorsun.
Öyle mi?
He? Sen buraya gelsene. Gelsene bak buralar çok güzel. Kırmızıları değince ölmüyor.
Allah Allah, beni kandırıyor yine.
<laughs> Aa bir de aynısından aşağı inerek var.
Aynısından aşağı inerek var baba.
Öyle mi?
Hı hı.
Gelince göreceğim.
O efsane. Arkadaşlar pro oyun dünyam yine coşacak. Evet, oyun dünyam pro. Oyun dünyam pro. Pro fashion. Neredesin ya? Seni göremiyorum biliyor musun? Çok uzaktasın.
Aşağı doğru düşüyordum.
Sen yoksun. Oo Dark. Aha. Sen dur.
Düz yolda bile düştüm.
Dur bakayım. Babam aramızda iki stage var. iki üç stage.
Öyle mi?
Evet.
İyi, az kaldı.
Ama ben her zaman ilerliyorum ki. Daha demin baktım. Hop hop.
Ben yanlış yöne mi gitmişim?
Parkur, parkur style'a, parkur style'a, parkur style'a. Arkadaşlar koronadan kaçıştayken aslında çok parkur style olmamıştı. Arkadaşlar style ne demekti ya? Neydi?
Boş ver, İngilizce bir şey. <laughs>
Arkadaşlar parkur style'a neydi ya? Unuttum neyse. Arkadaşlar burada daha demin gösterdiğim intronun e, nasıl yaptığımın şeyi var. Aşağıda linki var. O linke basarak siz de efso introlar yapabilirsiniz. Açıklamada linki var ha. İsteyen yapsın. Uy baba, oho ben nerelere gitmişim baba.
Seni geçeceğim ki.
İkinci parta bile gerek yok. Ay daha yine oraya gitmiş.
Öyle mi?
Nope.
Aman düştüm ya.
Nope. Arkadaşlar. <laughs> Babam için bir like. <laughs> Ay.
Beğenmeyenler like atsın.
Arkadaşlar babam için bir like.
<laughs> Sadece, sadece bu videoya özel.
Bu arada arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar bu videoya beş like gelsin. Evet. Bakın diğerleri beş bin istiyor, ben beş istiyorum.
Evet.
Allah. Aa! Ay burası çok zor. Küçücük çubuk var.
Oo.
Anne baba bak bak. Anne diyordum yine. Şu küçücük çubuk var ya, buradan yürüyeceksin.
Oo, tam bana göre bu koca ayaklarım.
Baba bir de onun bir de onun aynısından. Baksana bir de onun aynısından zıplamalı var.
Kesik kesik var. Oo.
Zıplamalı.
Bu benim koca ayaklarıma göre tam.
Hı. Ben biraz spor yaptığım için tabii ki. Baba. Ben professional olduğum için tabii ki arkadaşlar. Babam da noob olduğu için. Bu arada ben balon köpeği izliyorum, ondan noob <laughs> diyorum. Neyse konudan çıktık. Arkadaşlar babam noob olduğu için ee, yani ben de professional.
Bu olduğu için seni geçeceğim.
Arkadaşlar bir de ben format attığım için babamın te Aa, kafam spawn point'e değdi. Yani ben geçtim. Kafamız veya başka bir şeyimiz buraya değince biz şey yapıyoruz. Spawn point'i alıyoruz.
Geçiyor musun? Parkuru mu geçiyorsun?
He.
O nasıl bir şey ya, ben de yapayım.
Baba en mesela tam sondayken veya sonuncudan bir öncekindeysen kafan veya elin gözün bir yere bu checkpoint'e gelirse checkpoint'i almış oluyorsun.
Anladım.
Aa bu çok kolay. Tabii babam biraz şişko olduğu için.
<laughs>
<laughs> Baba senin karakterini kare yapayım. Daha şişman ol.
İstersin.
Hayır.
Lego şu an.
Hayır.
Karakterin Lego. Eski sen...
Çocuklarımızı yapalım da.
<laughs> Arkadaşlar belki babama troll yaparım. Yapayım mı? Ay öldüm. Bir dakika. Volumeyi kısayım. Devam edebiliriz. Sesi kıstım. Telif yemeyelim. O babam mı? Yok ya. Krotalia diye biriymiş. Ay ben buraya geçmiştim değil mi? E baba ne yapıyorsun?
Bol bol ölüyorum.
<laughs> Dur kaç. Arkadaşlar baba videoyu bitireyim mi?
Olur.
Arkadaşlar bugün video bu kadardı. Format atarak video çektim çektim. Hadi görüşürüz. Bir bay bay. Bay bay bay.